Ölüm maçımız var hacı ya. Kendimize gerek.
Allah belasını versin ölüm maçını gir hadi.
Hacı.
Hop.
Ne yaptın ya?
Seni bekliyorum.
Ne girelim?
Fark etmez. Ama sarışın bir şeye girmek isterdim.
Sarışın mı?
Çekik gözlü.
Tam gaz mı ölüm maçı mı?
Ölüm ölüm olsun. Ölüm maçında böyle şey oluyor değil mi? Canlanıp canlanıp geliyorsun.
Aynen.
Ha tamam.
Çok yakında. Kendini geliştir.
10 öldürme kaldı. 5 öldürme kaldı. Bir öldürme kaldı.
Biri gitti.
14'e 27 çok iyiyim ya. Hakan.
Yerde kal.
Tamam. Sen misin lan? Millet ölüyor bak. Böyle vaziyette
Kafede vardı ya görev. Onlar değil mi?
Mi bilmiyorum vallahi onu.
Artık Valorant'ta sarmaz ya böyle. Tek başına.
Şok ver. Av başladı. Yerde.
Neon, Neon. Mikrofonun var mı? Neon.
Yok.
Neon mikrofonun var mı? Sana gel.
Aman mal. Enayi. Pro Baba 31.
Tabii oğlum, ne sandın?
İsmi öyle. Cemal'e de ayrılacağız şeyden yoldan. Diyor, ben o zaman kalkın diyor. Benim 708 kilometre bir yan yolum var. <laughs> Recep İvedik var ya. <laughs>
Neon, Neon.
Eve yürüyerek geldim hacı.
Neon.
Ne?
Eve yürüyerek geldim.
Ben kaçar.
Ben de yürüyerek geldim de seninki daha fazlaydı valla. İller Bankası'ndan Süleyman Demirel'e.
Hadi hadi hadi.
Oo.
Bu üç. Ben... Yürü. Çok yavaşsın. Yerdesin. Geri bas. Yoru yerde. Ultim hazır. Dolduruyorum. Çarpıldı. Aferin sana.
46 kill.
İyiydi ya.
İyi video çıktı ya buradan. Elemanlar biraz tırttı.
Düşman yerde.
Çok konuşuyor ya. Çok konuşuyor, boş konuşuyor.
Maalesef.
Şöyle ya. Fırsat bu fırsat. Yürü. Düşman yerde.
Sese bak ya. Ne diyorsun oğlum lan? Kafayı mı yediniz oğlum?
Solsa, solsa.
Yaşın kaç lan senin?
Kafana göre.
Şok ver. Yerde.
Hadi birini aldım ya.
Eğil.
Yeter bana. Bekle burada. Kaçma hadi, boş ver.
Long var, long.
Long'u nereden biliyor lan bu yaşta?
Nerede lan?
Long'a dikkat
Baktığın yerde, baktığın yerde.
Burada bitemez.
Kapıda.
Öldür şunu ya göt.
Helal. Bırak ya. Deneme bile deneme.
Bilerek saklanıyor.
Olsun oğlum, oradan puan gelmez mi?
Gelmiyor herhalde.
Çözmeyi denedim falan diye.
TC kızım var oyunda. Oynamıyorum lan o zaman.
Türk serverındasın, ne bekliyorsun dayıcım?
Düşman yerde.
İngiliz serverına
Abi istemiyorum TC kızı ya. Allah Allah. Çok sabit.
Allah.
Skop aç, skop aç.
Lan ne skobu lan, deli misin oğlum?
Spike yerleştirildi.
Ares öyle bir sekiyor ki haberin yok galiba. Nice'nin cemali. <laughs>
Beğenemedim lan. Hayırdır oğlum?
Evet sana diyor.
Bir düşman kaldı.
Şükür öldü ya. Gıcık oğlum böyle ölmeyince.
Zaten ona söylemiştir.
Hadi kaç gitsin ya. Çözemez.
Ben olsam opsiyonel gibi 25 saniye bekleyip kendime can verip rush atardım.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç
Kesin yaşanır bu ya.
Vandal skin olan var mı?
Terbiyesiz.
Sen Sen kime skin diyorsun lan?
Terbiyesiz misin sen ya?
Teşekkür ederim.
Bak oyundaki kostümlere dediğim şey deniliyor.
Ayıp değil mi oğlum?
Skin.
Herkesin skin'i kendine oğlum.
Ya terbiyesizsin.
Herkes herkesin fasulye.
Ultim hazır.
Yeah.
Kimi canlandırayım lan?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Yakında biri var mı?
Ultim hazır oğlum.
Oradan girsene bir ya.
Jet Allah'ım yarabbim.
Kimi canlandırsam?
Adam oradan nasıl
Son 30 saniye.
O reis sağ ol.
Hadi gel gel orada orada. Gir gir. Gir gir. Allah.
Dikkat.
Boşa mı kullandın lan ultiyi?
He boşa gitti.
Son 10 saniye.
Al kazandık lan.
Oha lan.
Sen nereye?
Boşa gitmemiş.
Bir tane beynim var, onu da Valorant'ta zaten bir oyun oynuyorum. Hepsi gidiyor.
Abi sende de beyin yoksa kimse de yoktur ya, rahat ol.
Ben de yok beyin, ben malım ya. AK Partilerden beterim.
<laughs> Deli misin oğlum ya?
Ben çok iyiyim. Ben bayağı iyiyim. Ben süperim.
Oo, yemin et çok üzüldüm.
Süpersin oğlum tabii. Bir onlara bak, bir sana bak.
Çekilin yolumdan.
Bu maç bok gibi oynadım ya.
Ne yapıyor lan bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Skin alacağına git adam vur ya.
<laughs> Hadi aldım. <laughs>
Şey bir duvar mı var bir şey çek.
Lan! Of be. Bu çocuk işi biliyor ya.
Selamun aleyküm.
Kız olsam ilk sana verirdim ya.
<laughs>
Ha bu arada Phoenix'te öylesine aldım. Normalde main'im Jet.
Main ne oluyor?
Main kendine özel bir karakter. En sevdiğin.
Nereden biliyorsa bu yaşta.
<laughs>
12 yaşında yok main yok long.
İngilizce konuşuyor.
Bu ne lan?
Üniversite sınavına gireceğim. Motivasyon lazım. Çok heyecanlıyım.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Spike B'de düştü.
Üniversite sınavı hayatın sonu değil, hayatın başı da değil.
Oğlum.
Hayatın her
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Sound pet açmayın.
Üniversite sınavına gireceğim. Üniversite sınavına gireceğim. Motivasyon lazım.
Reyna.
Çok heyecanlıyım.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Üniversite sınavı hayatın sonu değil, hayatın başı.
Reyna.
İşi bitti.
Bala göte vurdum bu sefer.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Ultim hazır.
Jet bir konuşsana be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha lan nasıl öldürdü?
Harbiden yani.
Evet evet.
Bence kaçın.
Ben direkt zaten tek yedim.
Ben de tek yedim.
Adamın level maşallah.
Direkt kafadan yedim. Pat 160.
Erkolar kapatsın abi. Abi Erkolar kapatsın ya.
Memleketin abisi de geldi.
Nereden buluyor onları? Neydi? Mahsun J.
He he izle onu.
Kaç bölüm o dizi?
Daha 4 bölüm mü ne yayınlandı?
Ya daha devam ediyor yani.
He, daha her bölüm 40 dakika mı 30 dakika mı öyle bir şey lan.
İyiymiş ha.
Ha? Hı hı. İzle diyorum Cemal'e de izlemiyor.
İzleyeceğim onu ya aklımda.
Sen öneriyor musun abi izlemesini?
Öneriyorum.
Şiddetle değil mi?
Şiddetle.
<laughs> Başyapıt.
Gelecekteki iş hayalin <laughs> Jigolo olursa.
Ben izleyince kesin etkilenirim ya. O iş yapasım gelir.
%100. Ben etkilendim şahsen.
<laughs> Temiz para.
Git başımdan.
Ya bunlar niye eğim diyor? Niye Türkçe bir şey kullanmıyor?
Hadi Z kuşağı ya işte.
Liseliler herhalde. Yok abi ben A'ya gidiyorum ya. Kafama göre oynayacağım. Bana ne?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş ya.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım.
Yerdesin.
Bak ben de öldüremedim hacı.
Bir tane daha var. Phoenix var orada bir de.
İğrenç vurdu.
Solda bir yerde.
Ben kaçar.
Ha.
Ultim hazır.
Spike de orada zaten al da vur ver ya. Ayıp olmasın. Aha lan.
Spike bende.
Nerede lan adam?
Pil bitiyor. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Duvar işe yaradı.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Aha lan lan lan.
117 yedi beyler. Yediniz onu mal ya.
Oo.
Bir ışıltıyanın gücüyle asla
Animasyonlar bak, animasyonlara.
Bir de para veriyorlar enayiler.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hadi hadi hadi.
Ben bu oyuna para verene mal derim.
Sanki herkes e-sporcu ya. E-sporcu olsa neyse diyeceğim. Adam mesleği bu yani.
E-spor ne ya? Oyun oynar param kazandırır. Saçmalığa bak.
Ya vallahi ben de bilmiyorum. Kazanıyorlar hacı bir şekilde.
Senin deden yaşıyor mu deden?
Yok hacı öldü ya.
Hepsi mi?
Dedim hamile hacı.
<laughs> Ya var ya.
Öğrencilerine verilen burslarda üst sınırdan bir artış yapıldığı şeklinde duyuru yapıldı.
Taraf değiştiriliyor.
Hacı burslar herhalde 3000 olacakmış lan.
Olmaz oğlum ya.
Öyle bir şey paylaşmış da Akın Hoca.
Kolpa.
Psikolojim bozuldu. En kötü oynayan benim ya.
Önceki tam gazda benim de öyle oldu. Sen gülünce güller açar gül pembe.
Oha hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Hacı arkadan geliyorum, rahat ol.
Pil bitiyor. Dikkat.
Onlar da beni görmüş ya. Göt ya.
Lan be.
Sıçtı. 3 canı var. Tek atması lazım.
Oo.
Oo tek attı harbiden. Vay be.
Haddini
Beklemiyordum ha. Helal lan Reyna. Ne yaptın oğlum sen?
İşe yarayacağını mı sandınız?
Kral Şakir'in gücü oğlum. Bu sefer önden gitmeyeceğim ya. Bana ne ya?
Ben hep dalıyorum ya.
Ben can veriyorum abi. Arkadan gitmem lazım.
Ben kaçar. Seni alın.
Buranın hepsi buradaymış ya.
<laughs> Seni kurtaracak.
Beni bekliyorlar şu an.
Vay arkadaş ya. Nasıl öldürüyor ya?
Ne?
Balı göt öldürüyor ya.
<laughs> O neydi hocam? <laughs> Yalanı gören oldu mu?
Son sayı.
Böyle çocukları hiç sevmiyorum ya.
Kimleri hacı?
Hızlı hızlı.
İyi oynuyor.
<laughs>
Kıskanıyorum.
Dikkat.
Spike B'de düştü. Yok bir şey.
Alın size. Ultim hazır. Ben kaçar.
Window. Aa, Window ölmüş, tamam. Onu bilmiyoruz.
Windows ne oğlum, pencere desene yani.
Tek tabanca.
Göt ya, tam bir göt.
Çok belli ama oradan geleceğin. Bir tık daha sağ tarafa, duvara yakın olman lazım.
Nereye belli oğlum?
Kazanan alır.
Ben kaçar.
Adam nasıl konum alacağını falan da ezberlemiş artık. Oyun oynuyor.
En azından nazik birisiymiş. Genelde sövüyorlar.
<laughs> Aynen.
Yine öldüremedim ya. Lan ne yapıyorsun? Aa!
Kaybol.
Lan oğlum.
Ya Patiş'i kucağına indirdim. Onu bekliyordum. Kucağıma oturmuş elimi ısırıyor ya. Oyun oynayamadım.
Üstüne takılmış adam. Gördün mü az önce?
Bir tane vurdum da Sage geldi vurdu.
Spike A'da düştü.